Bugün sizinle Mini World'deki modları deneyeceğim. Garip yaşlı adamın evinden kaçışta o adam değil de kadın. Şanslı küp. What? Böyle devam ediyoruz. Şimdi Mini World'de şey yapacağım. Dinozor şeyini seçtim modunu. Bakalım nasılmış. Evet, elimde bir şey var. Ne bu? Oo, cam doldurma şeyiyle tapanca. Lan kapı yok ama. Lan kapı yok. Dur. Hızlıca kapıyı kırmamız gerek. Gerçekten mi ya? Camları silahla kırıyorsun. Sınırsız mermili silah bakın. Oha. Ben hızlıca kırıyorum. Tamam. Şimdi kırabilirsem ben kaçacağım da bunu ya. Kaçabilirsem kaçacağım ama kırılmıyor ya. Nasıl yani? Durun. Hadi devam edelim. Hayır. Bunu kıracağım ben mecburum. Benim hiç yok arkadaşlar. Hı. Kıracağım. Hadi. Hadi başladı kırma. O hızlı kırıyor ya. O kadar yavaş kırmıyoruz ama. Bir tane tabancamız var. Onunla dinozoru döveceğim ya. Hadi ya. Hadi. <laughs> Çok yavaş. Keşke bir kazmam olsa burada çıkmaksa. Arkadaşlar sonunda bir tanesini kırmış şansım da. Tamam, ben buraya kırayım o zaman. Bunu da kırabilirseniz kendinizi siz bekleyin, ben bunu kır. Arkadaşlar kırdık, hadi elimde silahım var. Dinozor sesi de buraya kadar geliyor. Oo. Oo, ona silah lazım. Silah hiç bilmiyorum yok be. Dur. Hadi, hadi. No. Neden çıkamıyorum ben? Gemiye gideceğim ben. Şöyle birazcık da arayayım. Oo tamam. Tamam. Hadi kal. Oo, el bombası tamam al. Bakalım. Şuna bak. Durun.
Ne böylesi? Hiç silah yok sanırım. Ben tamam. Hadi şunu koy. Şöyle düzenleme yapalım. Dinozorlar yokken düzenleyelim işte. Sanırım gemiye gideceğiz. Hadi gelin. Aha. Ne? Neyse. Bakalım. Lan. Lan işlemiyor. Yani burada gemi daha iyi bakalım. Ya burada dinozor falan yok. Bunu açayım ben. Hı hı. Tamam. Ha, tava çıktı lan. Tavamız var. Tava tava tava. Tava ne işe yarar ki? Al abi. Hadi. Oh. Eyvah, dinozor çıktı lan bu da. Video burada bitiyor.